Sınır kulemize kurduğumuz güneş paneli. Mustafa abi ellerine sağlık. İki aydınlatma aşağıda, panel ortada, yukarıda da kulenin üstüne çıkan yerde de güneş panelimiz mevcut. Ellerine sağlık abi. Sağ olasın.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.